Evet, bugün sizlerle birlikte okul kalemliğimi karıştıracağız. Evet, yanlış duymadınız. Okul kalemliğimi karıştıracağım. Hemen başlamak istiyorum. Öncelikle kalemliğim bu. Bok gibi. Öncelikle bir tane kalem. Bir tane daha kalem. Bu bitmeyen kalem burada. Şöyle göstereyim. Burası böyle. Sonracığıma bir tane kalem tıraş. Sonracığıma sıfır yedi üç. Ondan sonra silgi. Ve böyle bir süs işte. Kapatayım. Şöyle. Şimdi yazıyor arkadaşlar, biliyorsunuz özel kalemimle yaptım. Altında da yazıyor. Sonra bir tane ucu kırılmış uçluk. Ee, arkasına geçmek istiyorum. Sonra bir tane bu. Bunlar. Bir bu. Bir tane böyle kocaman bir makas. Sonra şu var. Şimdi e, bir tane şöyle e, küçük küçük üstünden geçme kalemleri var. Kızı kullandık. Bu yok. Arkadaşlar. Stablom. Bizim sınıfta bir tane Defne diye bir arkadaşım var arkadaşlar. Hep diyor ki stablom diye stablo getiriyor. Al size o, o Defne bu videoyu isterse al ona kapak olsun. Ee, bir sürü boya. Aa, bak bu kesme kalemi arkadaşlar, jilet altı. Ee, şöyle bir tane turuncu. Şöyle e, arkadaşlar bu arada buradan sarı sarı görünüyor herhalde. Bu biraz daha koyu. Bir tane şöyle koyu yeşil kalem. Bir tane aynısı. Onların biraz daha açığı. Şöyle arkadaşlar ucu farklı böyle çizgi çektiriyor. Şöyle. Görebiliyor musunuz bilmem. Şöyle bir, bir de şöyle gri bir kalemim var. Piritin. İki tane de böyle bir şey var. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Size görüşürüz. Bay bay.